Ekranlarımıza geldi. Karaman'da okçuluk rüzgarı esti, görüntüler gelmeye devam ediyor ekranlarınıza. Karaman'ın ev sahipliğinde düzenlenen okul sporları Gençler A Geleneksel Türk Okçuluğu Türkiye Şampiyonası finalleri ferdi ve takım kategorilerinde dereceye giren sporcuların belirlenmesinin ardından sona erdi. Ekranlarınıza müsabakadan görüntüler gelmeye devam ediyor. Şampiyona sonrası dereceye giren sporculara kupa ve madalyaları Karaman Valisi yeni valimiz Tuncay Akkoyun, Karaman Milletvekili Doktor Recep Şeker, İl Emniyet Müdürü Ayhan Taş, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Mustafa Çetinkaya ve AK Parti Karaman İl Başkanı Abidin Çağlayan tarafından verildi. Karaman'da düzenlenen okçuluk rüzgarından görüntüler bir yandan ekranlarınıza gelmeye devam ediyor. 18 ilden 242 sporcu katıldığı etkinliğe 18-19 Mayıs tarihlerinde düzenlendi. Şu anda ekranlarınıza gelmeye devam eden Karaman'daki okçuluk müsabakasından görüntüler geldi. Karaman'ımızın adını bu şekilde spor ile duymak bizleri de ziyadesiyle mutlu ediyor. Yetkililere, katkı sunanlara, katılanlara, destek verenlere ibralacom ve sizler adına teşekkür ediyoruz.